Ben Seher Akyüz. Esenyurt Belediyesi'ne alın teriyle çalışan, bugün ise haksız yere demir parmakların ardında tutulan Cem Alper Akyüz'ün annesiyim. Buraya yalnız kendi evladım için değil, bu ülkede adaletsizliğin kurbanı olmuş, suçsuz yere cezaevinde yatan tüm masumlar için sesimi duyurmaya geldim. Esenyurt Belediyesi Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer haksız yere, hukuksuz yere tutuklanmasıyla beraber evladım tam 8 aydır haksız yere cezaevinde tutuluyor. Ancak bu zulüm sadece ona değil, hepimize yapılıyor. Gelinim iki küçük evladına hem anne hem baba olmak zorunda kalıyor. O minik eller babasına sarılmayı, baba kokusunu, baba şefkatini özlüyor. Çocukların gözlerindeki özlemi, kırılan kalpleri hangi vicdan onarabilir? Benim oğlum dürüst, onurlu, vicdanlı bir insan olarak yetiştirdim. O 3 üniversite bitirmiş, gece gündüz çalışmış, kendini geliştirmiş bir evlat. Hayali ülkesine faydalı olmak, ailesine helal lokma götürmekti. Alnı ak, başı diktir. Ben onun annesiyim, onunla gurur duyuyorum. Biliyorum ki biz yalnız değiliz. Bu ülkede benim oğlum gibi suçsuz yere demir parmakların ardında atılmış nice baba, nice evlat, nice eş var. Cezaevlerinde yalnızca duvarlar değil, umutlar da sınanıyor. Anneciğim, gülmek devrimci bir eylemdir. Onlar özgürlüğümüzü alabilir. Gülüşümüzü asla alamazlar. Asla. İşte bu söz bana güç veriyor. Bizim büyük direncimiz, suçsuz olduğumuzu haykıran en berrak ifademiz gülüşümüzdür. Onlar bizi susturmak isteyebilir ama biz gülüşlerimizle direniyoruz. Burada soruyorum, hangi vicdan, hangi hukuk, hangi adalet masum insanlar aylarca iddianamesiz, mahkemesiz cezaevinde tutabiliyor? Bir annenin yüreğini yakmaya, çocukların kalbini kırmaya hangi sistem hak görebiliyor? Biliyoruz ki adaletin olmadığı yerde huzur da olmaz, güven de olmaz, geleceğe dair umut da olmaz. Eğer bugün masumlar suçluymuş gibi gösteriliyorsa yarın hangi çocuk güvende olacak? Eğer dürüst, onurlu insanlar cezalandırılıyorsa bu ülkenin yarınlarını kim inşa edebilecek? Bizim talebimiz nettir. Adalet istiyoruz. Evladımın onun gibi masumlar bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Hukukun üstünlüğünün yeniden tesis edilmesini istiyoruz. Ben bir anneyim. Evladımın suçsuzluğuna, vicdanına ve onuruna kefilim. Onu alnı ak, başı dik bir insan olarak büyüttüm. Şimdi sırada adaletin alnının ak, başının dik olmasında. Ve unutmayın, gülmek devrimci bir eylemdir. Biz gülüşümüzden asla vazgeçmiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.